Merhaba arkadaşlar, kış mevsiminin yaklaşmasıyla birlikte araçlarımız için hazırlık yapmamız gerekiyor. Bu videoda kış havası için araç lastiklerine zincir takma konusunu ele alacağız. Öncelikle kış lastiği kullanmanın önemini vurgulayacağım. Ardından zincir takma işleminin adım adım nasıl yapıldığını göstereceğim. Zincir takarken dikkat edilmesi gereken noktalara da değineceğim. Son olarak zincir takmanın avantajlarını ve dezavantajlarını ele alacağım. Bu videoyu izleyerek kış aylarında aracınızın güvenliğini nasıl saklayacağınızı öğrenebilirsiniz. Umarım bu video sizin için faydalı olur. İyi seyirler. Kış aylarında karlı ve buzlu yollarda güvenli bir sürüş için kar zincirleri olmazsa olmaz bir aksesuardır. Kar zincirleri, aracınızın lastiklerinin çekiş gücünü artırarak kaygan zeminlerde daha iyi bir yol tutusu sağlar. Bu videoda kar zincirlerinin nasıl takılacağını adım adım anlatacağız. Kar zincirlerini takmadan önce aracınızı güvenli bir yere park etmeniz önemlidir. Bu, yolun kenarında veya trafiğin olmadığı bir alanda olabilir. Kar zincirlerini takmak için ihtiyacınız olan malzemeler şunlardır: kar zincirleri, eldivenler, bir kriko, eğer aracınızda yoksa, bir lastik anahtarı. Kar zincirlerini takmak için şu adımları izleyin. Kar zincirlerini lastiklerin üzerine yerleştirin. Zincirlerin kancalarını lastiklerin IC tarafına doğru çekin. Zincirleri gergin bir şekilde sabitleyin. Zincirlerin kilitlerini kapatın. Kar zincirlerini taktıktan sonra, aracınızı birkaç metre hareket ettirin ve zincirlerin doğru şekilde takılıp takılmadığını kontrol edin. Gerekirse zincirleri tekrar ayarlayın. Kar zincirleri, kış aylarında karlı ve buzlu yollarda güvenli bir sürüş için olmazsa olmaz bir aksesuardır. Kar zincirleri, aracınızın lastiklerinin çekiş gücünü artırarak kaygan zeminlerde daha iyi bir yol tutusu sağlar. Kaygan zeminlerde daha iyi yol tutusu sağlar. Aracınızın kontrolünü kaybetme riskini azaltır. Karlı ve buzlu yollarda güvenli bir şekilde ilerlemenizi sağlar. Kar zincirlerini takmadan önce güvenliğiniz için bazı önlemler almanız önemlidir. Aracınızı güvenli bir yere park edin. Eldiven giyin. Gerekli malzemeleri toplayın. Kar zincirlerini doğru şekilde takın. Zincirleri kontrol edin. Kar zincirleri, kış aylarında güvenli bir sürüş için önemli bir aksesuardır. Bu videoda kar zincirlerinin nasıl takılacağını adım adım anlattık.
Güvenliğiniz için lütfen bu adımları dikkatlice takip edin. Kış aylarında karlı ve buzlu yollarda güvenli sürüş için araç lastiklerine zincir takmak şarttır. Ancak zincirleri takmadan önce doğru yere taktığınızdan emin olmanız gerekir. Zincirler, sürüş sırasında en fazla çekiş gücüne sahip olan ön tekerleklere takılmalıdır. Çoğu araçta ön tekerlekler çekiş gücünden sorumludur. Bu nedenle zincirleri bu tekerleklere takmak en güvenli ve etkili çözümdür. Bazı araçlarda ise dört tekerlekten çekiş sistemi bulunur. Bu durumda zincirleri dört tekerleğe de takmanız gerekir. Dört tekerlekten çekişli araçlarda tüm tekerlekler çekiş gücüne katkıda bulunur. Bu nedenle zincirleri tüm tekerleklere takmak daha güvenli bir sürüş sağlar. Kar zincirlerini takmak için öncelikle aracınızı düz ve güvenli bir yere park etmeniz gerekir. Ardından aracınızın kullanım kılavuzunda bulunan zincir takma talimatlarını dikkatlice okuyun. Her aracın zincir takma yöntemi farklılık gösterebilir, bu nedenle kullanım kılavuzundaki talimatları takip etmek önemlidir. Genel olarak kar zincirlerini takma adımları şu şekildedir. Zincirleri açın, zincirleri açın ve tekerleğin üzerine yerleştirin. Zincirin ÖC tarafının tekerleğe temas ettiğinden emin olun. Zincirleri bağlayın, zincirlerin uçlarını birbirine bağlayın. Bağlantı noktalarının doğru şekilde yerleştirildiğinden emin olun. Zincirleri gerin, zincirleri germek için gergi klipslerini kullanın. Zincirlerin çok gevşek veya çok sıkı olmamasına dikkat edin. Kontrol edin, aracı kısa bir mesafe hareket ettirin ve zincirlerin doğru şekilde takılıp takılmadığını kontrol edin. Gerekirse zincirleri tekrar ayarlayın. Zincirleri taktıktan sonra, doğru şekilde yerleştirildiğinden emin olmak için test etmeniz gerekir. Aracı kısa bir mesafe hareket ettirin ve zincirlerin ses çıkarıp çıkarmadığını kontrol edin. Zincirlerden ses geliyorsa, durun ve zincirleri tekrar ayarlayın. Ayrıca zincirlerin tekerleklere sürtünüp sürtünmediğini de kontrol edin. Zincirler tekerleklere sürtünüyorsa, durun ve zincirleri tekrar ayarlayın veya daha büyük zincirler kullanın. Zincirleri doğru şekilde taktıktan ve test ettikten sonra, karlı ve buzlu yollarda güvenli bir şekilde sürüş yapabilirsiniz. Ancak, zincir takılıyken hız limitlerine uymanız ve dikkatli sürmeniz önemlidir. Kış aylarında karlı ve buzlu yollarda güvenli sürüş için araç lastiklerine zincir takmak şarttır. Zincirleri takmadan önce doğru yere taktığınızdan emin olun ve kullanım kılavuzundaki talimatları dikkatlice okuyun. Zincirleri doğru şekilde taktıktan ve test ettikten sonra, karlı ve buzlu yollarda güvenli bir şekilde sürüş yapabilirsiniz. Ancak, zincir takılıyken hız limitlerine uymanız ve dikkatli sürmeniz önemlidir.